Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye'deki gıdaların sağlıksız olması hakkında konuşacağız. Türkiye'de biliyorsunuz bir gıda terörizmi var aslında ve bu büyük kapitalistler etrafında biçimlenen e, bir endüstri tarzında ilerliyor. Arkadaşlar bugün markete gittim gündüz vakti. Çünkü evde yiyecek bir kalmamış. Ben de markete gidip bir alışveriş yapayım dedim. Ama gelin görün ki uzun süreden beri kek, kek de yememiştim. Anneme uzak yaşıyorum. Aileme uzak yaşıyorum. Bir kek yapmayı bilmiyorum açıkçası. Bir erkeğim çünkü. Ya da kek yapıp getirebilecek bir kız arkadaşım yok. Ya da kadın arkadaşım yok. Arkadaş olarak da yok yani. Yani bu yüzden ben de hazır kek almak istedim. Çok doğal bir hak olarak yani. Bir insan kek yemek isteyebilir. Ben de kek yemek istedim anasını satayım. Girdim. Diğer malzemeleri aldıktan sonra bir tane de kek aldım. Şöyle büyük bir kek. Ben onu aklımca dilimleyip böyle şey yapacaktım. Yani yiyecektim çayın yanında. Tamam, geldik eve. Dilimledim aynı şekilde. Ee, sonuçta güzel bir kek olacak diye düşünüyorum. Çayımı koydum. Çayla kek yiyeceğim ve Muhteşem Yüzyıl'ı izleyeceğim şeyde, bilgisayarda. Arkadaşlar dilimledim dilimledim. Bir parça aldım kekten. Ağzımda bir atom bombası patladı sanki. Şekerden bir atom bombası. Ya daha bir saniyede, ilk saniyede böyle bir ağzım zaten her yeri tatla kaplanmaya başladı. Hamur tadı yok. İnsan hamur tadı almak istiyor mesela. Çünkü neden? Hamur olduğu için bu. Ee, insan yarısıyla bile doyar aslında hamurdan olsa. Ama hamur değil. Ya hamur ya da şekerlenmiş böyle irmikle karıştırılmış bir şey gibi geldi açıkçası bana. Tamam yedik yedik ama yerken sanki böyle şu boğazımın e, şurasında, yani o yutak kısmında yanmayı hissettim yani açıkçası. Bu ne demek oluyor? Bu kekte mısır şurubu kullandıklarının itirafı oluyor arkadaşlar. Yani yasak mı değil mi şu an bilmiyorum açıkçası ama şekerin, ben bu şekerin kalitesiz bir şeker olduğunu çok net bir şekilde anladım. Mesela bu bildiğin basmış şekeri. Nasıl olsa Türkler enayi alıyorlar demiş. Biz de enayi gibi almışız. Ben bir enayi olarak bu gıdayı almışım ve kendi kendimi zehirlemişim gibi hissettim. Midemden karaciğerime, işte ince bağırsağıma geçerken bunun insülini benim kan şekerimde şu an dolaşıyordur hala. Yani yükseltmiştir. Ben şimdi ne yersem yiyeyim yağ olarak depolanacak. Yağ olarak depolandığında ne olacak? Benim vücudum zaten şu an onun yüzünden yoruldu. Ben belki de bir gün eksik yaşayacağım onun yüzünden. Yani hayatımdan bir şeyler çalmış oldu, anladınız mı? Çünkü neden? Patron, büyük kapitalist, kar edebilmek için halkı zehirleyebilecek bir formül yarattı. Ya da onun hizmetindekiler bunu yaptı. Biz de onu aldık, vücudumuza soktuk. Bu zehiri yutmuş olduk yani. Şeker zehrini yutmuş olduk. Sonra ne oldu? Sağlık sistemine yük bindi arkadaşlar. Yani ben şimdi bunu yediğim için ya da bunun gibi şeyleri düzenli olarak yersem ne olacak?
İleriki yaşlarda böyle kırklı yaşların ortalarına doğru tansiyon olacağım, şeker olacağım, belki Allah göstermesin bak. Kanser olacağım, sonra başka ne tür hastalıklar var? Tansiyon var mesela. Bunlar genetik geçişle eğilimi artsa da böyle kötü beslenmekte de olabilen şeyler. Yani patronun oradaki karı beni benim hayatımdan hem çaldı hem de sağlık sistemine bir yük bindirdi. Yani aslında patron kar ederken hem ben zarar gördüm hem de devletin e, sistemi zarar görmüş oldu. Devletin üzerine bir yük bindi. Ama tabii ki bu konuşulmuyor mesela. Bu uzun vadeli bir terörizm olduğu için, gıda terörizmi olduğu için ne oldu arkadaşlar? Ben e, bir günümün insülin dengesini bozdum bu şekilde ve kilo almaya başladım. Benim gibi olan birçok insan var mesela. Sadece kek değil bu. Mesela gidiyorsunuz marketten tavuk alıyorsunuz. Arkadaşlar hiç köy tavuğu yiyebildiniz mi? Ben köylü olduğum için yedim. Köy tavuğu arkadaşlar sert olur eti. Yediğinizde sindirmeniz çok zordur. Yani gerçek bir ham protein almış olursunuz. Daha yerken çene kaslarınız gelişmeye başlar. Yani çiğnemek zorundasınızdır o eti. Öyle sert bir ettir. Onu zaten yediğiniz zaman bir bacakla bile doyarsınız. Neden? Çünkü sürekli çiğniyorsunuz. Çiğneyerek yiyorsunuz yani. Beyninize bir mesaj gidiyor. Bu gıda bana yeter diyor beyniniz. Bu milyonlarca yıllık bir evrimin sonucu olduğu için böyle bir bacağı yediğinizde belki altı yedi saatiniz kurtuluyor arkadaşlar ve altı yedi saat boyunca hiçbir şey yemek istemiyorsunuz. Bu taş devrinde yaşadığımız diyettir aslında. Bunu yedikten sonra aç kalmazsınız. Yani büyük ağır bir spor yaparsanız belki aç kalırsınız bir süre sonra. Ama onda bile güzel bir kas inşası yaparsınız. Yani ham proteini aldığınız için, e, organik bir gıda aldığınız için vücudunuz çok sağlıklı bir şekilde çalışır. Ama bizim yediğimiz market tavuklarında ne var? Market tavuklarında östrojen var arkadaşlar. Kadınlık hormonu. Bu tavukları yediğinizde ne oluyor? Jinekomasti oluyorsunuz erkekler olarak. Memeleriniz büyüyor. Yani böyle bir göğüs kası yapıyorsunuz mesela. Göğüs kasının ucundan bir meme sarkıyor. İğrenç bir şey. Bunun ameliyatları falan var tabii. Daha sonra tabii bunun içinde yine çeşitli bir şekilde hormonlar da var arkadaşlar. Diğer ilaçlar da var. Bu tavuklar hızlı bir şekilde büyüsün diye çeşitli ilaçlar da kullanılıyor. Bunların kimyasal yükünü de vücudunuza alıyorsunuz. Ve ne oluyor günün sonunda? Protein yiyorum işte kas yapacağım derken bir noktada karaciğerinize, insülin salgılayan pankreasınıza, midenize, e, dokularınıza zarar veren bir beslenme programına sahip olmuş oluyorsun. Hadi diyelim, hadi diyelim bundan kaçtık. Yani tavuk yemedik. Markete girdik arkadaşlar. Marketten ne aldık? Domates aldık, biber aldık, patlıcan aldık işte. Bunların üzerine atılan ilaçları düşünün şimdi. Acaba bunları yetiştirenler gerçekten kalite standartlarına göre mi yetiştiriyorlar? Yani e, üzerine atılan böcek ilaçları mesela bunların şey mi? Yeterli dozda mı? Fazla bir ilaç yükü var mı acaba bunların üzerinde? Biliyor muyuz bunları? Bilmiyoruz. Yani bunun denetleyen bir gerçek kurum var mı? Muhtemelen vardır kağıt üzerinde. Ama tek tek hepsinin üzerindeki ölçümleri yapan, bizim tabağımıza geldiğinde bu gıdalar, bunların bir raporunu sunan bir kurul var mı arkadaşlar? Sürekli bunları denetleyen. Ben öyle bir kurum olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çiftçi bilinçsizce, bilinçsiz bir şekilde endüstriyel tarıma ayak uydurabilmek için, konvansiyonel bir şekilde üretim yaptığı için bilinçsizce bence bütün tarım ilaçlarını, gübreleri falan kullanıyor. Hatta yetmiyor. Bunları yetiştirebilmek için ağır bir e, ekolojik yıkım yapmak pahasına e, sulama modeli geliştirmiştir belki de. Bilmiyoruz. Hem bunları yerken hasta oluyoruz hem de belki de bir e, çevre katliamına neden olan bilinçsiz bir üreticinin e, yarattığı bir yeni felakete doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar şimdi üç kategori yaptık. Bir işlenmiş gıdalar, bir et ürünleri, bir de bitkiler. Bir de bunun yanında ne var? Plastik. Plastikten su içiyoruz mesela. Plastik. Ne oluyor plastik? Kandan hızlı bir şekilde atılamıyor. Yani vücuduna yapışıp kalıyor arkadaşım. Marketlerde satılan ürünlerin güvenli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de bence bunları denetleyen bir kurum yok. Ya da varsa bile halka şeffaf bir şekilde bir uyarıda bulunmuyor. Bunun haricinde halkımızın beslenme şekli de gayet kötü. Yani halk genel olarak karbonhidratla besleniyor. Evine et girebilen insan çok az. Yani muhtemelen tavuk yenebiliyordur ama kırmızı et yenebildiğini ben düşünmüyorum. Ya da balık yenebildiğini düşünmüyorum. Yani öyle bir diyetimiz var ki, ki benim ailemde de böyle. Ben çok uyarım, uyarıyorum mesela. Hep hamur işi yiyoruz. Hep karbonhidrat, hep patates. İşte bir sebze yemeği yapılıyor. Sebze yemeğinde ne var? Salça var, su var ve sebze var. Türklerin yediği yemekler bugün bu arkadaşlar. Şöyle güzel bir et pişirme geleneğimiz yok. Aslında var. Tarihsel olarak e, Türklerin bir mutfağı var. Osmanlı mutfağı var. Daha öncesi var. Daha öncesindeki halkların yaptığı şeyler var. Ama ne oluyor? Et çok pahalı.
İşte e, tavuk var ama tavuk da şey işte dediğim gibi biraz önceki gibi sağlıksız. Yani organik değil. Türk çocukları daha en baştan itibaren et yiyerek büyüyemiyorlar. Ne oluyor? Günün sonunda daha çelimsiz bir e, toplum ortaya çıkıyor. Tabii boylar uzuyor ama hani boy sadece her şey demek değil. Kalıp da önemlidir mesela. Et yiyenler mesela biraz daha zeki olurlar. Neden? Et beyinle aynı dokudur sonuçta, değil mi? Proteindir. Protein yersen sen bütün organlarına güzel bir şey yaparsın. Yenilenme imkanı sağlamış olursun bir noktada. Ama biz et yiyemiyoruz. Makarna yiyoruz. Ee, salçalı sebze yemeği yiyoruz. Bir de ona ekmek banıyoruz böyle. Ekmeksiz doyamıyoruz mesela. Ekmek artık elimize yapışmış, yapıştırılmış. Sanki ekmeği şey yapmışız yani böyle temel gıdamızmış gibi kullanmışız. Halbuki ekmek yan gıdadır yani temel gıda şöyle olur. Mesela oturursun bir sofraya, pilav olur, et yemeği olur, sebze yemeği olur şurada, salata olur, limon falan sıkarsın böyle üzerine. Ekmek nedir bu tabloda? Ekmek iki dilim ya da bir dilim yiyebileceğin bir öğündür. Ama biz ne yapmışız? Ekmeği temel gıda yapmışız. Yani ekmeksiz doyamıyorum. Hamur işi olmadan doyamıyorum. Mesela kadınlar böyle besleniyor genelde. Çünkü fakiriz arkadaşlar. Fakir bir ulusuz. Bu yüzden de kendimizi doyurmaya bakıyoruz. Ama doymakla beslenmek aynı şey değil. Yani çoğumuzda B on iki vitamini eksik. Çoğumuzda D vitamini eksik. Ben mesela dışarıdan takviye olarak alıyorum vitaminleri. Çünkü yediğim hiçbir gıdadan bunları temin edemiyorum. Benim normalde balık yiyebilmem gerekiyor. Her gün işte kırmızı et yiyebilmem gerekiyor. Her sağlıklı insanın, bakın diyetisyene gidin, ben gittim geçmişte. Spor yapın ya da yapmayın, size her zaman protein verir. Eğer diyetisyenden saparsanız kilo almaya başlarsınız ve sağlığınızın bozulduğu gibi bir emare ortaya çıkar. Ama diyetisyenler ne yapıyor mesela? İki ay gidin diyetisyene. Bir de üstüne iki ay sonunda bir kan tahlili yapın. İki ay önceden de bir kan tahlili yapın. Değerlerinizi bir değerlendirin. Diyetisyene gittiğiniz aylarda o kadar güzel sağlıklı bir rotaya girmiş oluyorsunuz ki onu hayat boyu devam ettirmeniz gerekiyor. Ne yazık ki devam ettiremiyoruz ama. Çünkü bunu yapabilmek için de bir lüks gerekiyor. Bunu yapabilmek için de bir e, stressiz bir yaşam gerekiyor. Mesela benim zengin bir tanıdığım vardı. Yani arkadaşım. Evinde her şey var arkadaşlar. Kadının. Her şey. O kadar güzel besleniyor ki, o kadar güzel sağlıklı bir hayatı var ki. Ama e, ekonomik durum azaldıkça sürekli hamur işi yeme, e, ekmek yeme, işte makarna yeme, patates yeme artıyor. Bununla hayat geçtiğini düşünüyoruz ama hayır. Aslında bunları yiyerek sadece günü kurtarıyoruz. Günü kurtarırken de pankreasımıza, karaciğerimize, midemize, ince bağırsağımıza, kalın bağırsağımıza, hatta beyin dokumuza bile zarar veriyoruz arkadaşlar. Yani Bu şekilde düzensiz beslendiğimizde, dışarıdan o işlenmiş gıdaları yemek zorunda kaldığımızda ya da dopamin salgılayabilmek için sadece e, dopamini elde edebilmek için abur cubura gittiğimizde, yani hayattan zevk alamayarak yaşadığımızda ne oluyor? Kendimizi bir şekilde hasta etmeye doğru ilerliyoruz. Türkiye'de bir gıda terörizmi var. Endüstriyel yaşam, kapitalist yaşam bunun müsebbibi arkadaşlar. Bunun sorumlusu. Ve insanlar bunun içine doğdukları için genelde nasıl yaşadıkları konusunda bir fikre sahip değiller. Ama bundan da kurtulmamız gerekiyor. Fakirlikten kurtulmak kadar fakirliği özümseten bu beslenme tarzından da kurtulmamız gerekiyor. Sağlıklı bir insan olmamız gerekiyor. Ben şimdi diyete başlayacağım mesela. O kadar çok sinirlendim ki yine. Çünkü o keki yediğimde böyle bir kendimden nefret ettim açıkçası. O şekeri boğazımda hissettiğimde, yanmayı boğazımda hissettiğimde kendimden nefret ettim. Ulan dedim, sen ne kadar iradesiz bir insansın. Yazıklar olsun. Ya da bu ürünü markette satan kişiye de öfkelendim belki de. O da ne kadar alçak bir insan ki milleti zehirliyor yani. O markette bunu rafa koyana da yazıklar olsun yani. Bunu satana da yazıklar olsun. Ne kadar kötü bir şey ya. İnsan hayatına bu kadar büyük, sistematik bir kötülüğü yapmak ne kadar kötü. Yani bunu şey olsun diye söylemiyorum. İsyan etmek bazında söylemiyorum. Böyle olduğu için söylüyorum ya gerçekten. Ya hayata bir kere geliyoruz, yediğimiz içtiğimiz şeylere bak. Millet neler neler yiyor. Ya otelde çalışırken de böyleydi mesela. Otelde tamam yemekler sağlıklıydı açıkçası. Bir şey söylemiyorum. Temizdi hatta. Yemekhane falan çok güzeldi. Doyurucu yemekler vardı ama ya bir akşam işte şeye mazhar olabildim ben. Bu turistlerin yediği yemeklere mazhar olabildim. Ya ben de yedim yani. Arkadaşlar öyle güzel bir et pişirmiş ki otelde aşçımız. Hayatımda böyle bir eti hiçbir yerde yemedim. Güzel düğünlere gittim, güzel davetlere gittim. Orada bile yemedim arkadaşlar. Kurban bayramlarında yemedim. Yani bir et restoranına gitmedik zaten hayatımızda. İşte kebapçıları falan saymıyorum. Yani güzel pişmiş bir eti ben hayatım boyunca yiyemedim. Bir Amerikalının, bir Fransızın, bir İtalyanın yanında şarap içerek yediği o güzel bifteklerden yiyemedim açıkçası. Yani o pişirme tarzında yiyemedim. Tabii ki de kırmızı et tüketebildik ama bilmiyorum ya, böyle bir kültürel olarak, yaşamsal olarak, yaşam pratiği olarak neden bu kadar kötü yaşıyoruz, neden bu kadar kötü besleniyoruz diye hep ben düşünüyorum açıkçası. Şimdi millete bir de zurna dürüm falan diye bir e, alışkanlık yarattırmaya çalıştılar. Yani sokakta satılan yemeklere bakın mesela. Bu başka bir videonun konusu tabii. Bunun, bunun üzerine de konuşmak istiyorum. Hatta e, çeşitli mecralarda yine bu durumu <laughs> ilk dile getiren kişi benim ama e, bugünlük video marketlerde satılan ürünlerle ilgili olsun. Bu da bir başlangıç. Yeni bir yaşamı, yeni bir yaşam tarzını kurmak için bir farkındalık yaratacaktır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Katıl butonundan destekleyebilirsiniz. Diğer sosyal medya, medya mecralarından takip edebilirsiniz. Ee, Bütün bunların hepsini açığım. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza tek tek yanıt vermeye çalışacağım bu aralar. Çok yoğun bir şekilde yorum yazıyorsunuz. Hepsi için teşekkür ederim tabii. Bunlar beni büyüten, destekleyen şeyler. İyi ki varsınız arkadaşlar. Böyle duygularımı, düşüncelerimi paylaşmaya devam edeceğim. Kalın sağlıcakla.